Merhaba arkadaşlar. Bugün Powertec'in iki bin beş yüz wattlık fön makinesini inceliyoruz. Kutusu şu şekilde. Ürün bu şekilde korumayla geliyor. Hava şeyi. Bu şekilde iki, iki kademeyle geliyor. bir iki. Açma kapama birinci seviye, ikinci seviye. Soğukluk sıcaklık ayarı burada. Yani bayağı kaliteli fiyatına göre. yetmiş beş T L'ye aldım ben bunu. Bu şekilde. Kablo uzunluğu da gayet iyi. Yaklaşık iki metre, iki buçuk metre kadar. Bu şekilde ürünümüzü deneyelim. Fişe taktık arkadaşlar. Başlığını takıyoruz. Ayarımızı veriyoruz. Gücü gayet başarılı. Siz de alabilirsiniz.